Hepinize merhaba arkadaşlar. Günün hangi saatine ve nereden bizi izliyorsanız hepinize kucak dolusu sevgiler gönderdikten sonra tatile son iki, iki gün kaldı arkadaşlar. Evet yani yarın artık okullar tatil oluyor ve bol bol videolarla, istediğiniz videolarla karşınızda olacağız. Bugün şimdi sizinle birlikte Renault araçlarla ne yapıyoruz arkadaşlarım? Evet şu anda salonluk testi ve en iyisini hep birlikte izleyeceğiz de göreceğiz test edeceğiz arkadaşlar not vereceğiz artık biz hocayız onlar öğrenci olsunlar o yüzden diyorum ki ilk Renault minibüsümüz yola çıktı şoförü kimdi bunun göremedim bir saniye Joker sanırım Evet şu anda Joker sürüyor sanırım Evet Joker sen misin bir ses bakayım sensin Evet Joker Joker şu anda minibüsüyle tamamlık testinde Yokuş yukarı çıkıyor, bakalım çıkabilecek mi, dayanacak mı araba? Araba göster kendini bence gösterirsin, başarırsın, yapabilirsin neden yapmıyorsun? Yapar yapar Şimdi Joker onun bir sport mümesine bastığı anda o fizi olur fize. Evet güzel gidiyorsun harika bence güzelmiş bakın bu minibüsü değerlendirebilirsiniz. nerelerde değerlendirebilirsiniz? Karavan yapmak isterseniz de kullanabilirsiniz. Mesela bakın havada uçuyor. Yere düştüğünde ne oluyor derseniz göreceksiniz. Havuza girer ve havuza yüzer. Tam kenarına düşer ama hiçbir şey olmaz. O kadar yüksekten düştü ve araç hiçbir şekilde hasar almadı arkadaşlar. Kutlayalım mı bu arabayı? Bence kutlayalım. Sağlam, güzel. Renault'un araçlarını nasıl başarılı buluyor musunuz? Vay! Evet örümcek adam şu anda dedi ki ben dedi e, talismanım talisman mı diyoruz buna talismanla deneyeceğim dedi. Ben bununla dedi BMW görünümü olduğu için dedi ben bundan dedi çok güzel özellikler bekliyorum performans bekliyorum dedi. İzleyelim bakalım başarabilecek mi örümcek adam bu yokuş yukarı e, sakın. Sakın bak, onun aşağısı uçurum örümcek adam şu güzelim sıfır aracın var ya nasıl olur biliyor musun hurda olur hurda. Heh, bir daha dene bakalım bu bir şoför hatasıdır. Evet az öncekiler şoför hatasıdır araba hatası ayy, çok heyecanlı çok heyecanlı uçurumdan aşağı düş düşme düştü vallahi düştü ya yapma gözünü seveyim aa ama ama ay ne oldu aa Hiçbir şey olmadı sadece plaka yamoldu bu kadar. Vay. Arabaya binebilir mi? Az bir şey çıktı. Ee, arkasındaki evet tamponu yamulmuştu. Güzel yani. Ha benim beğendiğim araca. Evet evet. Kartur geldi. Evet Karturum benim. Kartur diyorum ben buna. Kaptur ama ben Kartur diyorum gördüğünüz gibi benim aracıma benziyor arkadaşlar. Benim aracım neydi? Normalde hayatta kullandığım aracımı kim doğru tahmin edecek? Hadi bakalım. Yorumlarda yazın. Bekliyorum kim benim gerçek hayattaki aracımın ne olduğunu bilecek. Evet. Şu anda bu araç benim aracıma benziyorsa acaba benim aracım nedir? Bilin bakalım. Hmm. Çok güzel. Bakalım hangi yerden cesaret bulup aşağıya düşeceksin ve sağlamlığını test edeceksin. Hadi bence bu yolun sonuna kadar git ve oradan aşağıya kendini at. İntihar et hadi bakalım. Nasıl ediyorsun? İzleyelim ve görelim. Evet. Evet arkadaşlar bugün Renault araçlarla sağlamlık testine çıktık biz. Ve şu anda Kartur benim dilimle Kartur araç kendisini havuza attı. Suyun içerisine girdi. Blu ediyor. Evet Batman'in eşiğine araç bozuldu. Yani havuzu da işgal etti. Abla da şikayet ediyor. Şu anda yönetimi arıyor. Evet güzel güzel. Araç suda boğuldu. Kesinlikle bozuldu arkadaşlar. Evet. Şimdiki Hulk'a bak ya. Hulk canım benim ya. Yani sen bir arazi aracı seçseydin kendine bebeğim ya. Yani bu aracı seçiyorsun ama bunu sen zaten kendini zor sayıyorsun. Hop hop iki koltuğu kaplamış. Yani o şekilde oturulur mu? Yapma. Gözünü sevdiğim, gözünün yağını yediğim, iki gözümün çiçeği. Ne yapıyorsun sen? Arabayı silindir gibi etmiş Ayakları bile sığmamış. Neyse. Araç valla yani sağlam kalırsa inanın ki şuradaki çıkan araçların içindeki en sağlam araç bu bence. Hem hulku taşıyor hem uçurumdan içiyor ve de bu şekilde sağlam kalmıyor tabii ki. Birazcık yamuluyor flans, evet işte e, birazcık da teneke oluyor diyoruz biz buna. Demir adamın aracı Clio. Aaa Clio ile benim hikayem var anlatayım mı? Anlatayım ya hadi anlatayım. İyi almak istediğim araç Clio'ydu arkadaşlar. Çok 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 baktım ama param yetmedi eee, alamadım yani o yüzden ilk şifreyi vermiş oldum aracım demek ki Clio değilmiş. Eee. Hadi bakalım kim doğru tahmin edecek? Gerçek artık benim aracım nedir? Hadi bakalım bekliyorum yorumlarınızı. hadi at kendini Clio ilk başta sana hastaydım ama param yetmedi için sana ulaşamamıştım hadi bakalım. Oo ne yaptın ablayı ezdin ya. Sanki yönetime şikayet etmişti Batman'i. Üstüne bir de sen geldin ablayı ezdin. Mayalı ablaya bak nasıl bakıyor. Allah'ım ya Rabbim. Yani Demir Adam bekarsın da bu kadar kadınların üstüne araba sürmek ne demek ya. Yani bu yapılmaz yapılmaz kardeşim yapılmaz. Evet şimdi Spermin abi. Bakalım sağlamlık testinde Renault Europa ile birlikte bakalım Avrupa oluyor mu Yoksa yoksa arazim oluyor göreceğiz birazdan göreceğiz arkadaşlarım Evet arkadaşlar tatil son iki yani yarın artık e, hepimiz özgür olacağız böyle karda yayı ülkemizin Evet her dört bir yanında e, bol bol kal, karda oyunu oynayacağız bunun için canlı yayın yapmamı istiyorsanız ne diyorum size Evet oturdum yani bir canlı yayın yapmamı istiyorsunuz bu ara tatilde. Lütfen ama lütfen yorumlarda yazarsanız sizi kırmam. Karne yani hediyesi olarak bir canlı yayın açıp birlikte oyun oynayabiliriz. Mesela bir e, Opel ailesi olabilir. BMW, Mercedes ailesi yarışıyor olabilir. Hmm. Dedemin arabasında evet gördüğünüz gibi hangi yarışmacımız var? Bayan yarışmacımız. Bayan. Evet. Elena diyelim hadi buna. Reno. Yani e, şu Gönülde dizisi var arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Bilmiyorum izliyor musunuz? Orada da evet e, mezarcının ve düğüncünün arabaları, bu tarz bir araba çok da hoşuma gidiyor. Yani benim eski şeyler daha çok hoşuma gider. Ee, böyle eski araba, eski radyo, eski e, televizyon, eski telefon, e, eski olan anılar daha da güzel. Teknolojiyi ben geriden takip etmeyi daha çok seviyorum. İleriye gitmek değil de geride kalanları sonra ortaya çıkartıp kullanmak çok hoşuma gidiyor mesela. Ee, buna artık antika meraklısı mı dersiniz? Ne dersiniz bilmiyorum ama ben geçmişimi seviyorum arkadaş. Yani seviyorum ya. Yani geçmişini sevmeyen bizden değildir diyoruz değil mi arkadaşlar? Evet şimdi gördüğünüz gibi Renault araçta havuzu 3. giren araç olaraktan ve içinde boğulmadan kalan bir araç olaraktan havuzu doldurma videosu oldu diyelim biz buna. Evet havuzu en başarılı şekilde dolduran 3. arabamız da oldu arkadaşlar? Evet araçlar sağlamlık testini yarıştı. Bir sonraki sağlamlık testini hangisinin olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Barıza unutmayın. Günün sorusu benim gerçek aracımın markası ve modeli. Bekliyorum. Görüşmek üzere bay bay.